Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi Bea'yi 600 kupaya çok yakın yaptım. Bea'yi 600 kupa yapacağız video sizinle. 17.233 kupa oldum. 18.000 kupa videosu gelecek. Neden 15.000, 6.000, 17.000 videosu çekmediniz dediğinizi duyar gibiyim. Canım istemedi. <laughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi Dynamike'ı, Leon'u, Edgar'ı, Brock'u, Mortis'i 600 yaptım. Şimdi B'de sıra şu an. Hadi ıssız şelale map'inde oynayalım. B'ye göre map. Ama internetimiz çekmezse bize çok pis fena araya arabilirler.
Let's go explore.
Yani çok pis de kupa düşebiliriz. Bak. Şurada G vardı. Ya ben yukarıdan oynayamıyorum ki ya. Dost dost. İyi, ben buradan gidiyorum.
Mind your own beeswax.
Tamam, bir tane vurdun. Bir tane daha vuramazsın. Abi bir tane daha vurursa ölüyoruz. Şuna bak. Git lan buradan. Şu, arkadaşlar konuşamıyorum, kusura bakmayın. Yat lan aşağı Crow. Yat aşağı. Aslanım.
Believe in yourself.
Yat aşağı. 6 savaşçı kaldı. Artı <laughs> 11 kupa lazım bize. Şu çalıları kontrol etmem. Çok pis pusuyorlar ya. Bak daha demin
Hope you like bees. Mind your own beeswax.
bizim arkadaşımız da bu kesti.
The hive never forgets.
Ben de öldüm, o da öldü. Ama ilk o öldü bak. İlk o ölmediyse haksızlık vardır abi. Tamam. İlk o ölmüş, güzel. 9 kupa kaldı. İlk o öldü zaten. Çok belli. Ben vurdum. Bak neden onu kestim biliyor musunuz arkadaşlar? Daha deminki sol üstte öldürenler gözüküyor ya, öldürülenler.
What a fascinating biosphere.
Orada bizim bir dostumuzu kesmişti. O yüzden. Gel lan dost. Liu. Şşş. Neyse boşver olmuyorum. Bir kişi öldü arkadaşlar. Tamam. İkinci kişi de öldü. Şu an ölsek eksi 5 yeriz. Arkadaşlar dün çok güzel bir harita geldi. Orada çok güzel kupa kastım. 1000 kupa kastım orada. 1000. Hesaplaşma modunda çok güzeldi ya. Onun taktik videosunu çekecektim de çok ünlü YouTuber'lar çekti diye ben çekmek istemedim. Siz de herkesten görüp zaten beni izlemezsiniz diye. Arkadaşlar bu arada kanala abone olmayan izleyicilerimiz çok fazla var. Kanala abone olup like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Şöyle azıcık pusalım, yoksa kupa düşeceğim. Bir kişi daha ölsün çıkarım. Kupa düşmek istemiyorum.
Dünkü haritanın maçları kaldıysa dünkü haritayı da bir izlettireyim size. İzlettireyim. Ne diyor ne mi diyorsunuz şu an duyar gibiyim. Zınk yedim mi gülüm? Dur aşağıda kolt var. Koltları hiç sevmiyorum. Bıktım koltlardan. Bir de gadgetları var ya, tek atıyorlar. Oh be, öldü. Oh. Tamam, artı 4 alıyoruz.
Sweet nectar!
Lan ben nasıl kestim adamı? Sol üstte benim adım gözüktü. Yere olmazsa olmaz internet problemi. Neyse gidiyor bari. Şimdi bak gaz geliyor. Burada kimse yok değil mi? Yok. Ha aynen. Aa 3 kişi kalmışız. Şunu sıkıştırdık abi. Dur şunu aktif gadget'e basayım. Ölür mü denedim de ölmedi be. Kaç bak kaç oldu? Lan 990 599 ne? Son maçımızı yapalım. 5. olursak yeter. Ya kesin kupa düşeceğiz ya.
What a fascinating biosphere!
El Primo var. El Primo'yu keseriz. Çok çok çiko rahat. Ciko rahat. Ciko. Ulti kastım El Primo. Sen vefat. Yazık lan, öldü bile. <laughs> Ya böyle öldü işte. Araya sıkıştırıyorlar beni de. Ya nasıl olmuş El Primo ilk ölmek ha? Tat bakayım o zevki. Mortis Mortis kesti, yapılır mı be? Tamam, burada bir enayi var. Tek atarım valla. Ananı tek yiyorduk ha.
Mind your own beeswax!
Dur dost olmaya çalışayım. Dino. Dino God. Üf. Ne çaktım ha. Dost muyuzdur bro? Okuttun mu bro? Okutmadım bro. Hayırdır? Ne yapayım? Üf. Aa! Mortis Ringer at you. Aha iki Mortis'in arasında kalabiliriz abi. Dost dost dost. Sana ölüm. Sıkıştır sıkıştır sıkıştır. Altında yıldız gücü var. Kesin sarmalı var. Ne yapmam lazım? Eksi 200 şu an. Yukarıdaki Mortis ölürse gazel olacak. Burada kimse yok, emin olalım.
Mortis rushlarsa umarım kesebilirim. Bak arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Kimse ölmüyor. Alan daracık oldu, kimse ölmüyor. Kesin biz öleceğiz ha.
Gloom and doom.
Kes lan Mortis. Mortis kessene.
Gloom and doom.
Ya niye kimse ölmüyor? Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Alan daptaracık oldu. Haha! Gördünüz değil mi arkadaşlar? Son 6 kişi kalmış zaten. Son elimizde win aldık. Bu da tatlı oldu. Güzel oldu. 609 kupa benim okul numaram. Ne alaka şimdi? 20 kupa da kasmışız. O da güzel oldu. Arkadaşlar maçı gördünüz değil mi? Son 6 kişi kaldı. Herkes dapta alanda durduk. Sağ aşağıda Mortis Nita'yı sattı. Ben Nita'yı aşağıda vurdum. Onu satsın diye hemen kessin diye can azken. Orada kesmedi. Son saniyelerde kesti. Biz de son saniyelerde sen diye vurduk. Piper zaten gaz öldü. Mortis de iki vuruşunu attığı için biz de aldık. Arkadaşlar ben size dünkü haritanın bir maçını göstereyim. Tabi bu duruyorsa bulabilirsem. Şöyle bir bakalım hemen. Ha, haritanın adı yazıyormuş. Haritanın adından bakayım hemen. İn aşağı. Yok arkadaşlar silinmiş orası ya. Silinmiş. Hemen şöyle dükkan savaşları göstereyim. 609, 609, 605, 601, 600, 600. Bu arada atıcıları da 500 üstüne çıkardım. Sprout, Tick, Barley. Dynamike zaten 600 kupada. Neyse arkadaşlar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Böyle videoların devamı için like atıp abone olmayı unutmayınız. Arkadaşlar abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Görüşürüz man.